Merhabalar. Tonyin Wax'ın uygulama vakti geldi dostlar. Gördüğünüz gibi üçlü set halinde uygulama pedi, wax silme bezi ve Tonyin Wax dostlar. Evet, ambalajımız bu şekilde metal kapta gayet şık. Seramik etkili bir wax 6 aya kadar koruma vaat ediyor. Şöyle açayım kapağını da bakın, beyaz renkte, herhangi bir kokusu yok. Kötü kokusu da yok, iyi kokusu da yok, normal. Rahatsız etmiyor. Arabamızı yıkadık tertemiz halde, güzel bir gün batımında güzel bir uygulamaya hazır mısınız dostlar? Şimdi zaten daha önce de bir sürü boya koruma videosu çekmiştim. Bu da aynı usulde çekilecek. Burada önemli olan dostlar, boya korumadan önce yüzeyi güzel hale getirmek. Yani kil temizliği ve demir tozu temizliği yaparsanız yapacağınız uygulama daha da uygun, daha da güzel olur. Burada gene wax'ımızdan birazcık alıyoruz ve dairesel hareketlerle ürünü yediriyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi yüzeyde mat bir yüzey elde ettik. Şimdi bakın, sol bölge mat, sağ bölge parlak arkadaşlar. Birazdan parlattığımızda o mat olan bölge ne güzel bir şekilde parlayacak. Bu arada wax bezi veya seramik bezi de diyebiliriz buna. Gayet güzel. Ben bu bezi kullandım. Arabanın yarısında doldu. Başka beze geçtim dostlar. Kullanırken 2 veya 3 bezle çalışırsanız daha iyi olur. Şimdi silmeye başladım ve parlaklığa bakın arkadaşlar. Dikkatlice ne kadar fark olduğunu arada göreceksiniz. Oldukça hemen parlaklığını belli eden bir ürün. Benim arabanın boyası kötü olmasına rağmen bence çok başarılı parlaklık verdi. Birazdan bitmiş hallerinde de göreceksiniz zaten. Özellikle su testini kaçırmadan izleyin. Çok hoşunuza gidecek. Wow diyeceğiniz bir ürün bence. Bu şekilde yine parlatma işlemi yaparken de bezin ters tarafını da mutlaka çevirin ki yüzeyi yine waxlama işareti işlemi yapmayın. Şimdi parlatma işlemini yaptık. Gördüğünüz gibi yüzey ayna gibi oldu. Bariz bir fark var. Tabii ben canlı gözle baktığım için tabii ki daha net farkı görebiliyorum. Kameradan yansıtıp yansıtamadım bilmiyorum ama yorum kısmına yazarsanız da sevinirim. Bakın sağ bölge, şimdi sağ bölgeyi de yapacağım. Tripodu koyayım şöyle hızlandırılmış şekilde. Dairesel hareketlerle hareketimiz fix. Hızlı bir şekilde yapıyorum dostlar. Benim boy uzun biraz. 1.90. Zahmetli oluyor ama olsun. Biz seviyoruz bu sporu.
Tavana da geçelim. Tavanda da aynı şekilde dairesel hareketlerle işlemimizi uyguluyoruz dostlar. Şimdi yan bölgeyi yapmıştım. Silmeye başlayacağız. Şimdi silerkenki parlaklığa bakar mısınız? Nasıl görüntüde oynama var. Bu parlaklıktan dolayı dostlar acayip güzel parlaklık verdi. Silince böyle yan tarafta epey etkili oldu. Birazdan kapıyı sileceğim. Kapıda bir tarafını silip bir tarafını silmeyeceğim. Yani buğulu halinde göstereceğim size. Gerçekten hoşunuza gidecek. Gördüğünüz gibi yansımalar güzel bitmiş halinde zaten yansımalarını göstereceğim. Ondan sonra su testi yapacağız. Bakın yan kapıdaki durum bu. Ben bir 5 dakika falan bekledim bu arada, bekleme süresi. Çok bekletmedim, ürünü kurutmadım. Şöyle bakarsanız şimdi sildikten sonra bu tarafa bakın, ayna gibi. Diğer taraf mat bir şekilde. Şimdi burayı ben sileyim komple, tavanı da göstereyim size. Bu arada bunları ben size adım adım gösteriyorum. Şeffaf olmak adına. İstesem göstermeden yaptım ettim de diyebilirim. Görün, herhangi bir kafanızda soru işareti olmasın diye gösteriyorum. Bu arada ürünü nereden alacağınızın da linkini koyacağım arkadaşlar. Instagram sayfasını. Çok kıymetli bir abimizdir. Her türlü yardımcı olur. Tavanı da sildik. Tavandaki parlaklık da bu. Benim tavanımda boya verniği yok neredeyse. Hatta güneş yanıkları dahi var. Ona rağmen vereceği performans bence iyi. Yani benim arabada bu kadar oluyor. Arabanızın boyası yeni ise daha da ekstradan performans alırsınız. Şu an işlemi bitirdim dostlar. Bu bitmiş hali. Gördüğünüz gibi ayna paket oldu araç. Işıl ışıl parlıyor maşallah. Hep nazara geliyoruz ama parlaklığı olsun, su iticiliği olsun, hepsini göstereceğim, merak etmeyin. Her açıdan bakıyoruz dostlar. Yansıması vesairesi. Kafanızda soru işareti kalmasın. Tüm detayları gösteriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada sayfaya, kanalıma destek olursanız da sevinirim. Instagram adresimde 35 detailing 35, oradan da takip ederseniz sevinirim. Çünkü çekiliş vesaire yapabiliriz bu ürünle alakalı. Belli olmaz. Onu da buradan belirteyim. Şimdi gelelim en önemli yere dostlar. Boncuklama ve su iticiliği. Hazır mısınız? Şimdi önce bir boncuklama yapalım. Bu ürün seramik etkili, yani katkılı bir ürün arkadaşlar. Şu boncuklara bakar mısınız? Muazzam. Ben bayıldım. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Resmen akıyor. Tam nizami. O kadar nizami ki yani gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Yalan yok.
Diyecek kelime bulamıyorum boncuklara. Bu işin hastasıysanız sizin de hoşunuza gitmiştir zaten. Durgun suyla yapalım. Şöyle normal. Suyumuzun rengine aldanmayın. Klordan dolayı dostlar. Bağ evinde çektiğim için. Şuna dikkat edin, bakın hiçbir şekilde su durmuyor dostlar. Hiçbir şekilde. Sanki arabaya seramik yapmışsınız edası var şu an. Net bir şekilde söyleyebilirim. Seramik uygulamış birisi olarak. Net bir şekilde söyleyebilirim dostlar. Durgun sudaki performansı da bu. Şimdi bir de hortumla tazik vererek bakalım ne olacak. Ya sonuç ortada da gene de biz bir gösterelim, sizleri bir tatmin edelim bu konuda. Çok iyi. Evet dostlar, şimdi gelelim suyu tazikli su testine. Resmen akıyor ya. Çok iyi. Yani yorum kısmına performansıyla alakalı yorumlarınızı kesinlikle yazın arkadaşlar. Konuşalım yorum kısmında. Herkese özenle cevap veriyorum. Bu konuda lütfen yardımcı olun, destek çıkın. Konuşuruz yani yorum kısmından. Suyla araba nasıl durulanır? Bakın. Suyla araba duruluyoruz arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi yüzeyde herhangi bir şey kalmıyor. Yani muazzam bir su iticiliğe sahip. Bu bir de yan panelde. Düz panelde. Bir de yan paneldeki performansı ne tahmin edemiyorum. Bakalım yan panele de. Muazzam. Seramik yaptım desem kimse hayır demez. Çok etkili. Bakın arkadaşlar, şimdi suyla araba duruluyoruz. Gördüğünüz gibi yüzey kupkuru. Bence başarılı. Videoda her şeyi gösterdim dostlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Herkese keyifli sürüşler.